Tamam sakin abi dur.
Tamam.
Neyle? Deagle'la mı vurayım adamı?
Sakin genç.
Neyle vurayım dur.
Ne bileyim abi.
Duayla, <laughs> duayla adam indiremiyoruz dur. Silah vermedi ya.
O reis.
Şey, Körfez'de gelecek.
Seler.
Tank alıp. <clears throat>
Gelsin güdümlü var.
İbne Cengo da şimdi uçağa gelir.
Ben ne diyorum? Şeyi bıraktım, nasıl şey şey oldu ya.
Lan Körfez'de piç almış tankı.
Tank hareket etti.
Gelsin.
Oy gözünü seveyim. Bir roket ver bana be. Abi inmiş Körfez'de şeyden.
Nasıl ya?
Nereden sıkıyorsun?
Adam yanımdaki binada.
Tamam burada. Tamam.
Gidiyor.
Geldim sana. Neredesin?
Yandayım.
Abi o değil de.
Öldü.
De iki takım mı var? Bir takım mı var?
Ne bileyim abi.
Kitim var mı?
Ha, Körfez'i salak kesiyor burayı.
Yok. Ah bir tane bu var.
Yavrum benim tarıyor musun be?
Tank önümde gençler benim.
Kask mı lan o? Sen neredesin lan? Aa keleş. Aman efendim az önce niye vermedin?
Araziye geçiyor.
Üç tane mermim vardı.
Şey var mı? Şu heliyi alın. Heliyi alın. Heliyi alın.
Kozmoza heliyle.
Roketim var. Al beni.
Güdümlü var gel. Döndür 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 döndür.
E, kilisede.
Havada vurur, sabit kalma. Havada vurur bu lavuk.
Yedi bir tane. Kaçışın yok. Kaçışın yok kardeş.
E, at lan abi.
<laughs>
Ne o?
M dört buldum da.
Ee, sen daha orada mısın ya?
Hava saldırısı var beyler.
Helikopter geliyor.
Helikopter.
Helikopter geliyor.
Enemies ahead!
Ben
Allah!
Havada ke. Allah'a
M K'lar gitti.
Hep gidiyor.
emanet.
Two hours later.
Üç fişek geldi.
Siyahlarınızı alıp arkamızda helikopter.
Yapıştır bakalım.
Oo. Tarayın.
Ben online
Neyi bekliyorsun beyler?
Beyler aşağıdakileri tutun. Aşağıdakileri tutun. Atla. Atla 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 atla. Önümüzde. Abi bırak baygını, bırak baygını. Önümüzde adam. Tepeyi basmasın.
Artık basamaz.
Helal.
Tamir kitimiz varsa hızlı yapalım hemen.
Araba mı tank mı?
Araba.
Araba normal. üç tane drop var ya.
Sağda adam. Çek orada. Tam önümüzde.
Adamlar baygın.
Altımızdaki bot. Bot sıkıntı yok.
Biraz daha yakın git, atlayacağım. Ne var?
Help!
Lan.
Ana Allah'ın botu. İki adam burada. Bana gelin, bana bana bana.
Neredesin?
La adam aşağıda ağaca pusmuş ya lan.
Ya sen niye attın ki erkek?
Kaldırmaya git, kaldırmaya.
Ya ben uzaktan keskin nişancıyım korkarım diye.
Ya markete git ya kaldırmaya git.
Devam et, kaldırmaya devam et.
Market kaldırma. Market neresi? Kaldırma daha yakın
altı yüz metre
Arkamızdan heli basıyor.
gibi duruyor.
gibi gibi gibi. Helikopter oynar.
Atladı.
Bitti bitti.
Benim dönüyorum.
Ya.
Dön.
Sen atladığını söylesene, ben sana yakın bitireyim. Ben atladığını görmedim bile ya.
Ya ben keskin nişancım var ya, şimdi adamları havada mı tarayayım?
Bak zaten kan kaybetmişsin. Seni var burada bir... Bitir R P G'yi abi ne? Bak bir kişi daha atladı. Çek Ati dört. Aracın orada. Aracın orada. Aynen benim altımda.
Ya hak!
Aa, Körfez'de.
Sağdan sağdan adam sıkıyor ya.
İstediğin bağırma adama.
Lan.
Adamın suçu yok. Kankam sana tava yok. Seni seviyorum ben.
Marked a location.
Şurada Ati. Lan şimdi bir keskin olacaktı var ya.
Biri uzaktan çalışıyor. Dur bitireceğim dur.
Tam
Atma işareti oraya.
Abi, abi salan. Aha. Kişi daha vardı orada.
Sipi oynayalım mı?
Hmm, kör oldum ama.
Oynayalım hadi gel.
Kaçamam, kurtulamam.
Gele, gelebilecek misiniz?
Dur bir saniye, kontrolü kaçırdık.
Kaldır. Geldik
Gelmeye
Tep, tep, tepede.
dayan.
çalışıyorum bir saniye. Şu.
Tepede.
Enemies ahead!
<clears throat>
Tamam tamam. Sipi kalır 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 kalır.
Muhtemelen can dolduruyor.
Burada bir yerde. Aşağı ne kadar.
Tamam.
Körfezler bitmedi, farkında mısınız?
Bir tane Toros'ta kaçan dingil vardı. Aşağı kaldırmaya doğru gitti.
A V M var. Alayım mı?
Bak. Araba bastı beni.
Sana kalmış. Ara, helikopter duruyor.
Gidiyor araba.
Hadi helikopter.
Basalım yürü.
Araba aşağı doğru gidiyor.
Enemies ahead!
Tamam.
Bu da yemiş lan Ati.
Sipi yavru aç aç açıyı güzel ver.
Var mı tam?
Bana gelebilecek misiniz?
Yok ki. Kozmo tamir çek adamlardan. Süleyman Reis. Kanın yerde kalmadı.
Aldım o piçi.
Bastım tavayı.
Ha burada.
Piçi. O.
Ati önüne bak, önüne. Boğaz mıydı siz giden?
Hmm.
Yok. E, o az o az doğru.
Ama adam yok.
O alanda yer aldı büyük bir ihtimal.
Alana gir alana.
Ah solda önümüzde.
Adam shelter'da.
Solda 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 çevir.
Shelter'da. Shelter'da.
Bak altımızdaki kayada. Üste çıkıyorlar. Seni seni.
Behlül.
Buradan bir yerden sıkıyorlar.
Adam şeyde solda Meka'da.
Meka solda.
Ananı sikeyim. Ho atlayın.
Oha o ne lan?
Atlayın. Hem benzinimiz bitti. Hem de
Hmm, alanda yatacağız.
Helal be.
Kim? Son P doksan mı? Benim kardeşim.
Memati.
Efendim usta.
Şuradan şuradan girsek. Gelme diyebilir.
Al şimdi vur.
Girmeyecek.
Abi bir kişi.
Şimdi vur.
Gerek kalmadı.
Ne kişi?
Kalan bir. Kalan bir. O da F on altıdaki.
Bitti.
Muhtemelen.
Ha şey kalan bir adam.
F on altıya bir tane salladım ha.
Arake bolasın onu.
Two thousand years later.
Aa burada lan. Bilerek çıkmadım amına koyayım. Eğlenelim biraz daha.
Kozmos dursana tavaya gidelim.